Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Asalet Çalışkan. Bugün sizlerle yılbaşı için şöyle kurabiye adam çalışması yapacağız. Çok pratik. Şu kafasındaki şekil haricinde dikişlerimiz yok arkadaşlar. Süsleri, yani şu süslerimiz ve şekil haricinde vücut tamamen dikişsiz tüm çıkıyor. Oldukça pratik, kadife iple ördüğümüz için de hızlıca örebileceğimiz bir model arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve benimle birlikte örersiniz. Hızlıca malzemelerimize geçiyorum. Şöyle hemen vücut için bu ipi kullanacağız arkadaşlar. Sizler daha farklı renklerde kullanabilirsiniz. Daha açık, daha koyu kullanabilirsiniz. Benim kullandığım ipin renk kodu 199 arkadaşlar. Beyaz kadife ipe ihtiyacımız olacak. Şöyle çok az da kırmızı ve yine çok az yeşil kadife ipe ihtiyacımız olacak. Normalde kadife iple ören arkadaşlar hangi tığla örüyorsanız, hangi numarayla örüyorsanız onunla örebilirsiniz. İlk kez örecek olan arkadaşlarım eliniz ne sıkı ne gevşekse 4 numarayla örebilirsiniz. Benim elim o şekilde, yani ne çok sıkı ne de çok gevşek. O yüzden 4 numarayla örüyorum. Göz içinde 10 numara kilitli göze ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi eğer hazırsanız hemen yapılış kısmına geçiyorum. İçini doldurmak için elyaf gerekli, makas ve dikiş için iğne. Şimdi alt kısımdan başlıyoruz. Bir tane zincir çekiyorum ve onu saymıyorum. Sabitledim. 1, 2 zincir çektim. İlk çektiğim zincirin içerisinde 8 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Sıramız belli olsun diye bir dakika. İlk sık iğnenin içerisine batıyorum. 1, 2. Yandakine geçiyorum. Aynı sık iğnenin içerisine çift batıyorum. Yandakine geçiyorum. Çift batıyorum. Yandakine geçiyorum. Çift batıyorum. Hepsine çift batarak toplamda 16 tane sık iğnemiz oluyor.
İpimizi attık. Şimdi geldim sıra başına. İlk yaptığım zincirin içerisine yine batıyorum. Bir sık iğne. Pardon, şöyle. Yanına batıyorum. Çift. Bir tane tek batıyorum. Yanına çift batıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar bir tek bir çift olarak örüp geliyoruz. Toplamda 24 tane sık iğnemiz oluyor. Geldik sıra başına arkadaşlar. İlk yaptığım zincire yine tek bir sık iğne yapıyorum. Sonra devam ediyorum. Her birine tek batarak 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 sık iğne ördükten sonra şimdi bir popcorn çalışması yapacağız. İpime, tığıma ipimi doluyorum, batıyorum. Bir kere işliyorum. Tığımda 2 kaldı. Aldım, doladım. Bir kere işledim. 2, 3, 4. Bu aşamada eğer ipiniz ince ise siz 5 tane yapabilirsiniz. Benim ipim kalın, 4 tane yeterli oluyor. Daha sonra elimle yaptığım popcorn'u şu şekilde ittirip yandaki sık iğneye sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Araya 6 tane sık iğne yaptıktan sonra bir tane 1, 2, 3, 4 sabitliyorum. Hemen yanındakine sık iğne yapıyorum. İkinci popcornumu da yaptım. Ayak çalışmamızı yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi geri kalan 8 sık iğnemi örüp geliyorum. Evet, sıra başına geldik arkadaşlar. Şimdi bu arada toplam 24 tane sık iğnemizi öreceğiz arkadaşlar. Her birine tek batarak da arttırma eksiltme yapmadan 24 tane sık iğnemizi öreceğiz. Bu sırada sık iğnelerinizi saymayı unutmayın. Çünkü şurada bazen batmayı unutabiliyorsunuz. O zaman eksilme olabiliyor. Şimdi şurası bizim popcornumuzun olduğu yer. Oraya bir tane batıyoruz. Bir de sonrasına şuraya batıyoruz. Bu şekilde sayımız tam olacaktır. Sıra sonuna kadar örüp gelelim. Evet, geldik. Şimdi tekrardan 8 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Tekrar buradaki yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Bir tane popcorn yapıyoruz. Hepsini işleyip kapatıyorum. Araya 6 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve bir tane daha popcorn yapıyoruz. Şimdi geri kalan 8 tane sık iğnemi örüp geliyorum. Evet, sıra başındayız. Burada da arkadaşlar yine şurada düz işlediğimiz sıradaki gibi arttırma eksiltme yapmadan düz 24 tane sık iğnemizi örüp geliyoruz. Her birine tek batıyoruz. Evet, 24 tane sık iğnemizi ördük geldik arkadaşlar. Şimdi bu sırada eksiltmemizi yapacağız. İpliğimizi attık. Şimdi şöyle sık iğnemizin tek kanadına, şöyle iki kanadı var. Onun tek kanadına batıyorum. Yandakini de tek kanadına batıyorum. İkisini birlikte örüyorum. Tek kanadına battım. Yandakinin tek kanadına, ikisini birlikte ördüm. 24 tane sık iğnemiz. Bu sırada toplamda 12 tane sık iğneye düşüyor. Örüp gelelim. Evet, gövde kısmımız bitti arkadaşlar. Bu şekilde şimdi kafa kısmına geçiyoruz. Bu aşamada da arttırma yapacağız. Her birine çift batıyoruz. Her sık iğneye çift batıyoruz ama şöyle tek kanadına batarak çift batıyoruz arkadaşlar. Yani yine şöyle iki tane kanadımız var. Bize kalan tarafa batıyoruz. Flu olarak işliyoruz. Her birine çift batarak 12 sık iğnemizi tekrardan 24 sık iğneye çıkartıp gelelim.
Evet, geldim arkadaşlar, sıra başındayız. Şimdi bu aşamada 5 sıra boyunca hiçbir arttırma eksiltme yapmadan her bir sık iğnemize bu şekilde tek sık iğne batarak, yani 24 tane sık iğnemizi her sırada örerek toplam 5 sıra boyunca örüyoruz. Dediğim gibi hiçbir arttırma veya eksiltme yapmıyoruz. Toplam 5 sıra boyunca örüp geliyoruz. Şurada şimdi bir ayrıntı vereceğim. Eğer ki bu şekilde yapmak istiyorsanız arkadaşlar 4 sıra örüp bir sırayı beyaz öreceksiniz. Şöyle göstereyim. 4 sıra kahverengi örüp bir sıra beyaz öreceksiniz. Eğer böyle yapmak istiyorsanız da normal 5 sıranın hepsini düz kahverengi öreceksiniz. Ben şimdi bu şekilde öreceğim için hepsini düz kahverengi öreceğim. Dediğim gibi siz böyle yapmak istiyorsanız bir sıra düz beyaz örün. En son sıranızı, yani 4 sıra kahve bir sıra beyaz olarak örüp gelelim. Gözlerimizi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 11, 12. sıra arasına taktık. Arada 1, 2, 3, 4 tane sık iğne bıraktık. Hemen arkasında takıyorum. Ve şimdi alt kısmını dolduracağım. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi bu sırada artık eksiltmelerimizi yapacağız. Eksiltme yaptıktan sonra tekrar kafa kısmını dolduracağız arkadaşlar. Şimdi bir sık iğne örüyorum. Yanındakiyle onun yanındakini birlikte kesiyorum. Yani bir sık iğne örüyorum. Bir sık iğne kesiyorum. Bir sık iğne örüyorum. Bir sık iğne kesiyorum. Bu şekilde 24 tane sık iğnemiz 16 tane sık iğneye düşüyor. Hemen tekrar dolduruyorum. Şimdi geldik son sıramıza. Bu sırada her ilmeğimizi birlikte örüyoruz. Yanındakiyle birlikte örüyoruz. 16 ilmeğimiz toplamda 8 ilmeğe düşüyor. 2, 3, 4, 5, 6, 7, pardon ve 8. Şimdi ipimizi biraz uzun bırakarak kesiyoruz. Şimdi kafa kısmındaki beyaz yere yapacağız arkadaşlar. Bunun için 7 tane sık iğne örüyoruz. 7 tane sık iğneyi bir sonraki sırada hepsine çift batıp 14 tane sık iğneyi tamamlayıp gelelim. Şimdi geldim arkadaşlar. Sıra başındayım. Burada bir tane yarım trabzan örüyorum. Hemen aynı yere bir tane ikili trabzan örüyorum. Yandaki sık iğneye geçiyorum. Bir tane ikili trabzan örüyorum. Bir tane yarım trabzan örüyorum. Yandaki sık iğneye geçiyorum. Bir sık iğne ördüm. Hemen diğer yanındakine geçiyorum. Bir yarım trabzan ördüm. Bir tane ikili trabzan ördüm. İki tane doluyorum. Burada üçlü trabzan örüyorum. Yandaki sık iğneye geçiyorum. Bir tane daha üçlü trabzan örüyorum. Daha sonra hemen aynı yere bir tane ikili trabzan örüyorum. Yandaki yere geçiyorum. Bir tane tekli trabzan örüyorum. Hemen aynı yere bir sık iğne, diğer yanına sık iğne örüyorum. Daha sonra yandakine de sık iğne ördükten örüyorum. Yine aynı yere bir tane tekli trabzan, bir tane ikili trabzan örüyorum. Pardon. Yanındaki yere geçiyorum. Bir tane tekli trabzan örüyorum. Bir tane yanındakine sık iğne örüyorum ve bu şekilde tamamlamış olacağım. 2, 3. İlk yaptığım yere sabitleyip ipimi kesiyorum. Yani biraz böyle aslında şey gelebilir, karışık gelebilir. Hani ben asimetrik bir şekil yapmaya çalıştım daha doğrusu. Sizler isterseniz kendi ona göre ayarlayabilirsiniz. Bunu aynı renkte beyaz bir iplikle kafamıza şu şekilde dikeceğiz. Şimdi düğmelerimize gelelim. Bir tanesini göstereceğim. Zaten yeşilde aynı şekilde yapılıyor. Sık iğneyi, pardon, 2 zincir çekiyorum. İlk zincirin içerisinde 4 tane Sık iğne 2, 3, 4. İlk yaptığımın içerisine şöyle kaydırma yapıyorum. İpimi birazcık uzun kesiyorum. Çektim. Şimdi düğme için bu ördüğüm parçayı şöyle tersten kullanacağım. Şu ipimi o yüzden bu tarafa alıyorum. Şöyle daha top bir görüntü için bu tarafını kullanacağım. Ördüğümüz taraf bu taraf. Ben bu tarafını kullanacağım arkadaşlar. Yeşili de örelim. Şu şekilde gövdenin 1, 2, 3, 4. ve 6. sırasına dikelim. Kırmızı ipten bir fiyonk yapacağız. Hemen yüz işlemelerimizi de yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi en son şöyle tepe kısmımıza da bir tane kiraz yaptım. Bunun için de sihirli halkanın içerisine 6 tane sık iğne ördüm. 6 sık iğneyi 2 sıra daha ördüm. Daha sonra sık iğneleri toplayıp kapattım. Yaprak için de 4 tane zincir çektim. Geriye döndüm. İkinci bir zincir atlayıp diğer zincire bir tane ilmek kaydırma. Onun yanına sık iğne, onun yanına da tekli trabzan ördüm. Bu şekilde yaprağını da örüp şöyle ikisini dip dibe diktim. Bunların da tarifini zaten ekrana yazacak olacağım. Bu şekilde kurabiye adamımız tamam. Şöyle çok tatlı oldular. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bu da çok güzel oluyor. Bu da çok güzel oluyor. Seçim size ait. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda da inşallah yine yılbaşı ürünleri örmeye devam edeceğiz. Bu arada bebek ürünleri de hazırlıyorum. Bere gelecek. Onun da tarifini bitirmek üzereyim. Videolarımı beğendiyseniz lütfen yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bunlar biz biliyorsunuz ki videoları çekmemiz için teşvik ediyor. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.